Herkese tekrar merhaba, Pınar Dönmez ben. Üstümdeki kışlık kıyafetlerden de gördüğünüz gibi komaya dönmüş bulunuyorum. Ve bildiğiniz gibi ben buraya sık sık geliyorum. Burası benim gizli <laughs> mağaram. Bu alanı çok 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 seviyorum. Çok özel bir yer ve biliyorsunuz ki bütün mağaralar ley hatları üzerine kurulmuş. Yani enerji pointları. Buraya az evvel içerideydik. Size tekrar buradan yayın yapmayı seçiyorum çünkü enerjisi çok farklı. Bana sonrasında yazın lütfen. Nasıl bir enerjiyle hissediyorsunuz mesajları? Nasıl bir enerjiyle dinlediniz? Size ne hissettirdi? Burası da buranın girişi ve bugün yağmur yağdığı için ve dışarıda sis olduğu için muazzam bir kapı haline gelmiş bulunuyor. Bakın şuranın güzelliğine. Mucizevi bir güzellik var. Resmen magic, yani sihirli bir alandayız. Bunu hissedebiliyor musunuz? Hissediyorsanız harika. Şimdi mesajlarımıza geçelim. Güneş bilgiliğinin mesajlarına geçelim. Lütfen sessiz bir ortama geçin. Derin derin nefesler alıp verin. Bedeninizin alt kısmını hissederek derin derin, sakin, uzun, ah kafama su düştü. <laughs> Nefesler alıp vererek bu alana gelin. Nasıl duracağım karar veremedim. <laughs> Şöyle durayım. Karar veremedim. <laughs> Tamam, başlıyorum. Şurayı, alanı görün istiyorum. Su olan alanı. Ay, şöyle yaklaşayım. Nerede suyum? Şurada galiba. Okey. Sizlerle birlikte çıktığımız bu yolda ilerlememiz devam etmektedir. Sevgi zaten sizin içinizde olan, sizinle var olmuş bir olgudur. Siz sevgiden meydana geldiniz. Sevginin ta kendisisiniz. Bunun için onu dışarıda aramanın manasızlığını idrak edebiliyor musunuz? Sende zaten olan bir şeyi dışarıda bulamazsın. Bu yine daha önce söylediğimiz gibi kuyruğunu yakalamak için dönen bir kediden farksız bir şeydir. Boşuna bir çabadır. Hem yorucudur hem de komiktir. Sana ait olduğunu fark etmediğin sürece dışarıdan her elde ettiğinde acı verecektir. Çünkü öncelikle sana ait sen olduğunun farkında değilsin. Elde etmek için tüm hırsınla kuyruğuna saldırırsın.
İçindeki sevgiyi gör. O olduğunu, sevgi olduğunu fark et. Uyan ve sahip çık. Sevgi olduğunun bilinciyle bir gün yaşasaydın ne olurdu? Peki bunu birkaç gün sevginin ta kendisi olduğunu bilerek geçirdiğin bir ayın olsaydı kim olurdun? Ya hayatını sevgiden yayın yaparak devam ettirseydin kim olurdun? Peki bu kişi olmak seni heyecanlandırıyor mu? Yaptıkları, olma hali, ilişkileri, katkıları, yaydığı ışık, sevgi paylaşımları seni heyecanlandırıyor mu? O zaman neyi bekliyorsun? Heyecanını takip etmeyi mi? Kurban olarak cevapları dışarıdan aramayı mı? Seçim senin. Seçimin nedir? Başkalarının gözünden yaşamı deneyimlemek yetmedi mi? Kendi özgün halini dünyaya hediye etmeye ne dersin? Artık vakti gelmedi mi? Sen olmanın, kendin gibi olmanın, ışığını yaymanın, sevgi olmanın ve çoğalmanın, kendini tanımanın zamanı gelmedi mi? Sen kimsin? Kendini tanımaya, şu anda başlamaya ne dersin? Hatırla ki şu andan başka bir zaman yoktur. Ya şu an ya hiç. Seçimleriniz bilinçli olsun. Güneş birliği. Tekrar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir yine 360 derece her zaman olduğu gibi çekimi yapacağım. Lütfen yorumlara yazın nasıl hissettiniz bu seferki şeyi, mesajı. Olduğum yerle de alakalı olarak frekansınız ne alemde? Bir kalbinizi yoklayın. Öncesini ve sonrasını bir yoklayın, bir değerlendirin. 360 ve her taraflı yapacağım.
Evet, bugünlük bu kadar. Sevgiler. Como'dan sevgiler.